Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Hande Erçel'in gelinlik paylaşımları Arap basınında ünlü oyuncunun evlilik mesajları verdiği şeklinde yorumlandı. Haberde Kerem Bürsin ile Hande Erçel'in ailelerinin takibinde olduğunu dikkat çekti arkadaşlar. Hande Erçel Sen Çal Kapımı dizisinin final yapmasının ardından dinlenmeye geçti. Dizide başrol paylaştığı Kerem Bürsin'le çıkan Hande Erçel'in yurt dışında da sık takip edildiği biliniyor arkadaşlar. Erçel geçtiğimiz günlerde bir filmin e, dört farklı beyaz kıyafetleriyle çekildiği fotoğraflar paylaşılmıştı. Arap basını bu fotoğrafları dikkat çekerek dizinin de bitmesinin fırsat bilen Hande Erçel'in evlilik hazırlıkları yapıyor olabileceğini yazdılar arkadaşlar. Anında Hande ve Kerem Bürsin'le ilgili yepyeni kareleri, yepyeni haberleri duymak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.